Merhabalar kaptanlar, Bozburun Boğazı'na hoş geldiniz tekrardan. Bugün e, Trabzon International Havalimanı'na e, localizer e, pistimiz iki dokuz e, yaklaşma yapacağız. Approach chartımızdan buradan e, birkaç önemli hususları buradan sizlerle paylaşacağım ve e, daha sonra da uçağımızın içine binerek bu yaklaşmayı gerçekleştireceğiz. E, burada en üstte gördüğünüz gibi frekanslarımız var. E, bu frekanslar e, yaklaşma ile e, itibar e, iletişime geçebilmeniz için e, olacaktır bunlar. Aa, şimdilik bu yaklaşma için bunlar önemli değil. E, önemli olan e, hususlar burada localizer'ın e, frekansı. Burada e, göstermiş olduğum gibi I T R B var. E, yüz sekiz nokta doksan. Bunu ilk öncelikle frekansın içine doldurmamız gerekli ve approach course'da e, manyetik course'umuz iki yüz seksen yedi e, derecede olacaktır. E, yani bu final approach course. E, ve e, I T R B'ye on iki nokta sekiz e, mil kala dört bin üç yüz feet yüksekliğinde olmamız lazım ve buradan itibaren alçalmaya başlayacağız. Burada mandatory diyor, yani e, mecburi yüksekliğimiz olması gerekli. Yani burada bu yüksekliği en az bu mesafeye kadar, on iki nokta sekiz mil mesafesine kadar bu yüksekliği tutmamız gereklidir. Ve e, ondan sonraki e, e, yaklaşmada e, buradan itibaren arça, alçalabiliriz yani. Buradan bunu anlatmak istiyor. Decision altitude'ümüz burada dokuz yüz on feet. E, elevation yüz beş feet, yani deniz e, seviyesinde yüz beş feet e, bir yüksekliğinde havalimanımız. E, burada önemli e, bir mesaj bırakmışlar. Missed approach. Eğer e, uçağı indiremezsek, go around yapmak zorunda kalırsak sağdan uçuş başı yapmamız gerekli. E, heading e, yani manyetik course üç sıfır ikiden e, gitmemiz gerekli ve bin beş yüz feet'e kadar tırmanacağız ve bin beş yüz feet'i tırmandıktan sonra e, radial üç yüz on bir Trabzon'a, e, Trabzon'un yani radial üç yüz on bir e, manyetik course'undan e, sağdan uçuş başı yapmamız gerekli ve direkt Tutlu'ya gideceğiz. Tutlu intersection'da e, dört bin feet yüksekliğinde uçağımızı tutmamız gerekli ve buradaki e, maksimum uçağımızın hızı, maksimum hızı iki yüz yirmi e, knots olması gereklidir. Ve outbound course'umuz üç yüz on bir burada gördüğünüz gibi ve e, inbound da burada e, yüz otuz bir derece olacaktır Tutlu'da. Ancak biz e, bunu yapmayacağız. Biz direkt havadan e, Trabzon'a doğru yaklaşma, localizer yaklaşmayı yapacağız ve daha sonra e, V O R'ı geçtikten sonra e, sıfır nokta doksan yedi manyetik course'undan devam edeceğiz. E, Trabzon'a on dört mil kala dönüşümüzü gerçekleştireceğiz buradan. E, maksimum hızımız iki yüz yirmi knots olacaktır. Dönüşü yaptıktan sonra hemen e, uçağımızın hızını düşüreceğiz. yüz altmış e, knots'a alacağız geri ve e, onun altı e, nasıl gerektiriyorsa tabii onu o şekilde e, approach hızımızı tamamlayacağız. Ve burada da e, dediğim gibi distance on iki nokta sekiz, e, I T R B localizer'a e, on iki nokta sekiz mil kala e, dört bin üç yüz feet'ten itibaren alçalmaya başlayacağız. Burada tabelada gösteriyor zaten, e, ground speed'imiz yaklaşık yüz kırk ile yüz altmış knots arasında olacaktır. Burada e, Descent Angle'da gösteriyor. E, dakikada kaç feet e, alçalmamız gerektiğine dair burada. Biz bunu e, biraz safe yapabilmemiz için e, bin feet, dakikada bin feet ile alçalmayı yapacağız. E, bu şekilde e, pistimize doğru e, yaklaşacağız ve oradan e, itibaren e, manuel inişimizi yapacağız pisti gördüğümüz zaman. Burada frekanslarımız, localizer frekansı yüz sekiz nokta doksan, manyetik course headingimiz iki yüz seksen yedi burada gösteriyor. E, D M E şart değil. N D B ya da V O R e, yapmanız burada e, iki seçeneğiniz var. Buradan ikisinden birini seçebilirsiniz. Ancak D M E, e, Distance Measuring Equipment, e, burada e, şart. Bunları da kullanmamız lazım. Transition altitude'ümüz on iki bin feet, yani alt altitude olarak geçiyor burada e, uçtuğumuz seviyelerde. Fazla yüksekten başlamayacağız. E, dört bin üç yüz feet yüksekliğinde başlayacağız ve e, dediğim gibi Trabzon e, V O R sıfır doksan yediden on dört mil kala dönüşümüzü yapıyoruz. Sağdan uçuş başı iki yüz seksen sekiz. E, manyetik course'una dönüyoruz ve hızımızı kesiyoruz ve e, on iki nokta sekiz mil kala e, dört bin üç yüz feet'ten alçalmaya başlayacağız. Buradan glide path'e bağlanacağız. E, glide path'i kendimiz e, yönlendireceğiz. Burada I L S olmadığı için bu tarafta. E, evet, hepsi bizim için e, clear. E, uçuşumuzu bu şekilde gerçekleştirebiliriz. Hep birlikte uçağımıza binelim ve e, uçuşu gerçekleştirelim. Evet, e, Trabzon e, Metar e, Metar'ını da aldık. E, bugün tarih e, on üç Temmuz. on bir yirmi Zulu saatinde e, en son yayınlanan Metar e, burada bilgileri burada gösteriyor. E, rüzgarın üç yüz on yönünden gelmesi buradan e, gözüküyor. on iki knots ile e, bayağı bir rüzgar var yani. Görüş mesafemiz on kilometre ve daha fazlası. Parçalı bulutlu e, iki bin feet cumulonimbus bulutları var. Broken clouds e, iki bin sekiz yüz feet yüksekliğinde bayağı bir bulutlar var yani Trabzon üzerinde.
E, hava ısısı Trabzon'da yirmi yedi derece, dew point'ımız yirmi üç derece gösteriyor burada. E, hava basıncı e, Q N H bir sıfır bir bir. E, temporarily e, hava durumu değişecektir. Birazdan yağmurlu olacaktır. Buradan e, buradan bu bilgileri aldık. E, evet, şimdi e, bu bilgilerle e, bu V O R yaklaşma yapmamız, e, localizer yaklaşma yapmamız e, daha mantıklı olacaktır. E, çünkü ters taraftan uçmamız e, iniş için biraz e, rüzgarlı, pek faydalı olmaz bizim için. E, o yüzden e, pist iki dokuz e, inişimizi yapacağız. Evet, hep birlikte uçağa biniyoruz. Evet kaptanlar, şu an e, Trabzon e, V O R yaklaşmayı yapıyoruz. İlk öncelikle e, course heading'imiz yüz sekiz e, e, olması gerekli manyetik course. Biraz e, solda kaldı localizer'ımız. O yüzden e, şu an doksan sekizden uçuyoruz. E, on derece fark ile. Birazdan e, localizer'a bağlandıktan sonra yedi bin beş yüz feet yüksekliğinde uçuyoruz ve e, V O R'dan sonra dört bin üç yüz e, e, feet yüksekliğine alçalmaya devam edeceğiz. Ee, şu an hızımız iki yüz yirmi, e, frekansların hepsi e, burada dolu. Burada hemen sizlere de göstereyim. Radio Nav. E, Trabzon V O R'ımız yüz on dört nokta doksan, course heading'imiz yüz sekiz e, ile gireceğiz. Ondan sonra e, sıfır doksan yedi olacaktır. E, localizer frekansımız yüz sekiz nokta doksan ve e, flight planımızdan bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğümüz gibi bulutlar bayağı var etrafımızda. Evet, localizer biraz yaklaşmaya çalışıyor. Şuradan e, sağdan dönüşümüzü yapalım biraz yüz sekize doğru. Etrafımıza da baktığımızda bulutlar bayağı bir e, kanat tarafından da güzel gözüküyor. Evet, magnetic course heading'imizi e, bir sıfır sekize e, koyduk şu an. Trabzon V O R'ımıza e, beş nokta beş mil kaldı. Yani beş buçuk mil e, yaklaşık e, bir iki dakikaya e, Trabzon üzerindeyiz. E, ondan sonra yedi bin beş yüz feet yüksekliğinden e, dört bin üç yüz feet yüksekliğine e, alçalacağız. Bunu e, yaklaşma kartında da e, söylediğim gibi E, on dört mil e, Trabzon V O R'a kala e, uzaklaşmamız gerekli. Trabzon e, sıfır doksan yedi e, course heading'den on dört mil uzaklaşacağız ve iki yüz yirmi e, knots hızıyla e, sağdan dönüş dönüş, e, dönüş yapacağız. E, manyetik course'umuz iki yüz seksen yedi olacaktır final approach için. Course'umuz biraz sağda kaldı. Biraz sağdan dönüş yapalım. Şöyle dört beş derece sağa dönüş yapıyoruz. Ki e, localizer'ı tekrardan alalım. <clears throat> Evet, biraz bekliyoruz. Bir, yaklaşık bir buçuk mil kaldı. Trabzon V O R. E, V O R'a yaklaştığınızda e, bu localizer'ı tam ortada tutmanız daha zorlaşacaktır. O yüzden e, bunu her zaman iyi yapmanız gereklidir. Evet, yaklaşık bir mil kaldı. Biz yavaştan e, tekrardan yüz sekize dönelim. Ve ondan sonra e, sıfır doksan yediye doğru döneceğiz. sıfır doksan yediye dönüyoruz. V O R'ı geçtik. Course heading'imizi de hemen değiştirelim buradan. E, sıfır dokuz yedi. Pardon, bunu iki yüz e, final approach iki yüz seksen yedi demiştik bunu e, approach için. Evet, şu an e, alçalmaya başlayacağız. Alçalmaya yapalım hemen dört bin üç yüze. Yaklaşık e, bin sekiz yüz bin dört yüz feet ile bin beş yüz feet ile alçalabiliriz. Daha fazlasını da tavsiye etmiyorum. Çünkü daha e, fazla dikey gitmiş oluyor uçağımız. E, o yüzden e, bu şekilde yapmanız daha iyidir. Evet. Dakikada bin dört yüz feet ile alçalmadayız. E, şu an V O R'da uzaklığımız yaklaşık altı bin, pardon altı nokta yedi mil oldu. Şu an yedi mildeyiz. Ve on dört mile daha yedi mil kaldı. yedi mil içerisinde yaklaşık iki bin feet daha düşmemiz gerekli. iki dakika içerisinde o yükseklikte olacağız. Evet, bulutların içine dalacağız bir kısa süre sonra.
Evet, yüksekliğimiz şu an dört bin beş yüz. Gökkuşağı da çıkıyor. Sol tarafta gözüküyor. Ee, evet, bir mil kaldı. Bir mil sonra dönüşümüzü yapacağız. Yüksekliğimiz tamamdır. dört bin üç yüz feet. Evet, on dört mil oldu. on dört mil sonra dönüşümüzü yapabiliyoruz. Sağdan uçuş baş yapalım. iki yüz seksen yediye dönüşümüzü yapalım. Evet, gördüğünüz gibi uçağımız dönüyor. Ee, yüksekliğimizi tutuyoruz. dört bin üç yüz feet yüksekliğini. <coughs> Ve e, localizer'ımız e, alive. Localizer düğmesine e, birazdan basacağız. Evet, dört bin üç yüz feet yüksekliğimizin tutmasının e, tutmamızın sebebi e, burada şart olduğu için burada e, etrafımızda gördüğünüz gibi e, dağlar var, yüksek dağlar. Bu dağlara çarpmamamız için e, en az e, bu yükseklikte durmamız lazım.
Two thousand five hundred.
E, iki bin beş yüz diyor. Localizer düğmesine basalım. Uçağımız bağlansın. Birazdan dönüşünü yapacaktır uçağımız. Hızını da e, uçağın düşürelim. yüz altmış alıyoruz. Ve ondan sonra e, approach hızımız yüz kırk beşti sanırsam. E, bir daha bir göz atalım. Performance. E, evet, yüz kırk üç. V approach e, hızımız yüz kırk üç olacaktır.
Two thousand five hundred.
iki bin beş yüz. Flap bir.
Evet, gördüğünüz gibi şu an geri dönüş yapıyoruz. Localizer'a bağlanıyor uçağımız. Ee, V O R'a on iki nokta sekiz mil kala alçalmamızı başlatabiliriz. Bu e, yüksekliği e, önemsememiz lazım. Çünkü o mesafeden itibaren alçalmayı gerçekleştirebiliriz. Şu an yaklaşık bir mil kaldı. bir mil sonra e, alçalmaya başlayacağız. Flaps iki. Tekerlerimizi indirelim. Lower gear. Tekerlerimiz iniyor. Flap üç. Flap üçe aldık. Evet, alçalmaya başlıyoruz. Dakikada bin feet ile alçalmaya devam edelim. Biz yüksekliğimizi e, dört yüz feet'e kadar indirebiliriz ya da iki yüz feet. Bu şekilde devam edelim ve approach hızımız yüz kırk üç olacaktır. Evet, yüz kırk üçe aldık hızımızı. Etrafımız e, bulut. Hiçbir şey göremiyoruz doğru bir şekilde ama e, uçağımız şu an alçalmada, bunu görüyoruz. Şu an flaplerimiz üçte. Birazdan son aşamada e, full flaps'imizi atacağız. Hızımızı biraz düşmesini bekliyoruz. Biliyorsunuz bu e, fly-by-wire uçağın, Airbus A üç yüz yirmi uçağının tam e, çalışmadığı için hızını tam düşüremiyor. O yüzden e, biraz zorluk çekiyoruz burada. E, sistem tam yüzde yüz değil.
Two thousand five hundred.
Gördüğünüz gibi etrafta şu an bulutlar ve dağlar. Bu güzel manzarayı görüyoruz localizer yaklaşmada. E, üç bin feet'teyiz ve e, devam ediyoruz alçalmaya. Yaklaşık e, bin feet ile alçalmaya devam ediyoruz.
Two thousand five hundred.
Pisti şu an e, görüyorum. Ben e, auto throttle'u kapatarak e, hızımızı biraz düşüreceğim ve e, final e, approach için flaplerimizi full şekle getiriyorum. Evet, bu şekilde devam edelim.
Evet, biraz piste daha yakından baktığımızda PAPI ve FASI ışıkları, e, ikisi beyaz ve ikisi kırmızı. Tam e, glide slope'un üzerindeyiz şu an. Yaklaşmamız şu an iyi gidiyor. Landing checklist'imizi yaptık. E, ışıklarımız hepsi açık. Landing gear down checked. Bütün yeşil ışıklar yanıyor. E, spoilers armed. Frenlerimiz low. E, cabin crew advised. Landing checklist completed. İniş için hazırız. on bin sekiz yüz feet. Mükemmel gidiyor şu an. Dışarıdan bakalım. Evet, dışarıdan manzara çok güzel, süper. Yaklaşmayı e, iyi gidiyor. E, birazdan otopilotumuzu kapatacağız ve manuel olarak uçağımızı indireceğiz Trabzon pistine. Karadeniz üzerinden gidiyoruz şu an. Birazdan asfaltı ağlatacağız. Evet, kokpitimize tekrardan geri dönüyoruz. <clears throat>
Five hundred.
five hundred checked. four hundred.
Four hundred.
Autopilot off. Birazdan e, auto throttle'ımızı da kapatacağız. Son anlarda e, throttle'ımızı geri çekerek flare yapıp indireceğiz uçağımızı.
Three hundred.
üç yüz.
Two hundred.
iki yüz.
One hundred. Fifty. Forty. Thirty. Twenty. Retard.
Spoilers, reverse thrust. sixty knots.
Mümkün olduğunda e, bu taksi yolundan çıkıyoruz ve yirmi knots'ta frenlerimizi boşalıyoruz. yirmi knots. There it is. Biraz daha yavaşlayalım ve e, flaplerimizi, spoilerlarımızı içeri alıyoruz. Evet, Trabzon Havalimanı'na hoş geldiniz. E, localizer yaklaşmada e, umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Daha önceki e, uçtuğumuz e, uçuşlarda e, biliyorsunuz uçağımızı pistten e, tam center line'a indiremedik. Bunun e, çıkış e, sebebi e, uçağımızın up to date olmamasından dolayıydı. İki defa e, son Trabzon'a uçtuğumuzda bu nedenden olmuştu. Şu an e, fly-by-wire'ın up to date olduğu için e, uçağımız tam e, center line'a indirebildik. Sıkıntı olmadı yani e, uçağı kullanımda. E, evet kaptanlar, videomuzu e, beğenmeyi unutmayın. E, kanalıma abone, abone olmayı da unutmayın. E, daha sonraki videolarda e, inşallah aynı şekillerde e, diğer havalimanlara da yaklaşma yapacağız ve e, approach chartlarımıza bakarak e, yaklaşmayı ona göre e, yapacağız. Umarım e, bu uçuştan e, zevk almışsınızdır. E, kendinize iyi bakın. Daha sonraki uçuşta e, yine görüşme dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.